Arkadaşlar merhaba. Bugün size POWER SUPPLY tanıtacağım. Türkçe adıyla güç kaynağı. Bu nerede kullanılır, ne işe yarar, kaliteleri nelerdir? Kısaca bunlardan da bahsedeceğim bu videomda. Ürünümüz 350 Watt POWER SUPPLY. Gerçek 350 Watt değil veya olmayabilir. Yani bu ürünlerin sertifikaları önemli. Bronz sertifikası var vesaire. Bu tarz sertifikalar var. CE sertifikası var. Bu tarz sertifikaları olan ürünleri ve biraz daha pahalı olanları seçmenizi tavsiye ederim. Ama ben ucuz yollu bir bilgisayarda kullanacağım derseniz fazla donanım eklemeyi düşünmüyorum. Sadece ofis, standart işlerimde kullanacağım dediğiniz bir bilgisayara takılabilecek bir güç kaynağı. Ürünümüz kutusuyla geliyor. Kutu içeriğini vesaire her şeyini göstereceğim size bu videoda. Kısaca ürünümüzden bahsetmek gerekirse ürünümüzün kutusunda yazdığı şekilde anlatırsam zayıf elektriklerde çalışabiliyor. Maksimum %88 enerji tasarrufu sağlıyor vesaire, bu tarz şeyler yazıyor. Ama bu ürünümüz biraz hani uygun fiyatlı ürünlerde kalite olarak düşük olduğu için güçlü bir içeriğe sahip değil. Onu da söyleyeyim size. Yani trafosu ona göre, katlı kapasitörleri ona göre şu şekilde evrakları çıkıyor. Bakın kutuda siyah görünse de içinden çıkan metal renginde. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle evraklar çıkıyor. Faturası geliyor aldığınız siteden veya yerden. Fiş gelebiliyor. Ürünümüzü şu şekilde çıkarıyorum. Ürünümüz bu. Büyük fanı var. Hani bu şöyle söyleyeyim. Hani siz ürünü biraz aşağıladınız der gibi oluyorum. Ürünü aşağılamadım. Bu büyük fanlı ürünler büyük fanı var diye çok kaliteli olmuyor. Bunu da belirteyim. Önemli olan fanı değil, içindeki içeriktir. Kalitedir. Yani şöyle söyleyeyim. Bir ürüne ne kadar yüklenirseniz işlemci olarak oyunda bir işlemci elektrik çeker. Ağır işlemlerde işlemci elektrik çeker. Bu arada hard disk elektrik çeker. Ekran kartı çeker. Yani bu güç kaynağının wattı ne kadar yüksek olursa, watt yükseldikçe de ürünün kalitesi ne kadar kaliteli olursa cihazınız o kadar sağlam oluyor. Yani bilgisayarınız zarar görmüyor. Bu yüzden bir güç kaynağı alırken makinenize göre alın. Kasayla gelen güç kaynaklarında %80 eklediğiniz donanımlarda güç kaynağı yanıyor. Ya da bilgisayarın herhangi bir bölümüne zarar verebiliyor. Ekran kartına zarar verebiliyor. İşlemci veya anakarta zarar verebiliyor. Ya da hard diske kafa attırıyor. Bunu da size belirteyim. Bu ürünümüzü kısaca gösteriyorum bakın. Şu şekilde bir ürün. Bu bilgileri verirken de. Bunun ekstra bir monitöre giden güç çıkışı yok. Bu şekilde. Bir tane bırakmışlar. Şu şekilde bir ürün. 350 watt yine.
Dediğim gibi. Bu ürün Çin malıdır. Bakın şurada yazıyor. Made in PRC. PRC nedir? Çin Halk Cumhuriyeti'dir. Eskiden China yazıyordu. Şimdi PRC yazar. Şu şekilde bir güç kaynağı göründüğü gibi. Şurada da wattı yazıyor bakın. Şöyle gösteriyorum wattını. Bu gerçek wattı mıdır değil midir? Onu artık üreten firma biliyor. Yani belli bir etiketler var ama ne kadar güvenilir? Bu tartışılır ürünümüze. Ürünümüz bu şekilde gösterdiğim gibi. Şöyle kablolarını da göstereyim size. Anakarta takılan kablo bu şekilde. Bu standart Pentium 4 tarzı LGA işlemcili bir anakart için uygun. Bakın şu şekilde. Bu işlemcimizi besler. Şurada floppy kablosu ve ona ekli olarak hard disk, CD-ROM, DVD writer kablosu. Bu güç kaynağımızda da 2 adet SATA kablosu var. SATA kabloları artık standart olarak da geliyor. Pahalı bir güç kaynağı aldığımızda modüler olarak gelebiliyor. Yani siz seçiyorsunuz. Modüler nedir? Modüler, bu kablolar direkt çıkmıyor bu şekilde. Bunları tek tek soketleri var. Siz kullanacağınız kablonun soketine takıp hard disk, CD-ROM, DVD writer bu tarz şeylere bağlı ekran kartı. Mesela ekran kartlarında bu güç kaynağı gelişmiş bir ekran kartını çalıştırmaz. Çünkü ekran kartı soketleri yok bunda. Ekstra besleme olarak aldığınızda zaten açmaz. Çünkü 350 watt'tır. Bunu da belirteyim. Bu güç kaynağımız standart Pentium 4 ve o dönemde çıkmış AMD, Athlon XP bu tarz cihazlara uygun yapılmış bir güç kaynağı. Yeni nesil bilgisayarlarda kullanılmaz. Bunu da belirteyim. Çünkü yeni nesil bilgisayarların donanımı ona göre, işlemcisi ona göre elektrik çekiyor. Bundan dolayı kaldırmaz. Cihaza da zarar verirsiniz. Onun için kullanmanızı tavsiye etmem. Yeni nesil güçlü bir bilgisayar toplarken mümkün mertebe güç kaynağınız özellikli ve sağlam ve kaliteli olmasına dikkat edin. Rengi, şekli o kadar önemli değil. Bunu da belirteyim. Bu güç kaynağımız bu şekilde gösterdiğim gibi standart bir ATX bilgisayar ya da ATE bilgisayar kasasına uyuyor. ATX AT'den büyüktür. AT kasalar biraz daha ufaktır. Bunu da ekstra bilgi olarak size sunayım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı ve değişik videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.